Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde P H P ile e, X M L dosyalarını veyahut da X M L e, stringlerini nasıl parçalayacağız veyahut da bunun üzerinde işlemler yapacağız. E, bunun için P H P'nin kütüphanesi olan Simple X M L kütüphanesini kullanacağız. E, dilerseniz bu derste bunları kod üzerinde görelim. Yani kod üzerinde görürsek e, daha anlaşılır olacağını e, tahmin ediyorum. Şimdi ilk önce bir X M L oluşturalım. Yani bir string oluşturalım. İlk başı user, user olsun. I D'si bir olsun. E, name'i Mert olsun. Surname'i Buldur olsun. Daha sonra ne yapacağız? Bu user'ı kapatacağız. Yani bu şekilde bir e, X M L oluşturmuş olacağız. Şöyle hatta bunu da aşağı alalım. Şu şekilde. Ve şöyle yapalım dilerseniz. Users diyelim ve bunun toplu bir veri olduğunu belirtelim. Şuraya bir tane daha bundan veri ekleyelim. Buna da iki diyelim. Ahmet, şu soy ismine de Mehmet diyelim. Şimdi biz ne yaptık? X M L'i oluşturduk. Şimdi bu X M L'i Simple X M L'in içerisine aktarmamız gerekiyor. X M L adında bir değişken oluşturuyorum. Bu değişkenin ismini e, istediğiniz gibi yazmakta özgürsünüz. New diyorum. Simple, şöyle Simple X M L element diyorum ve e, bu X M L'i buraya yazıyorum. Gerçi bunun ismi de X M L olmuş. Buna X M L S T R diyelim. Yani string olduğunu belirtelim. Bu şekilde biz e, X M L dosyasının, yani X M L stringini alabiliyoruz. Peki şöyle bir şey olsaydı şurada e, file diyelim, new X M L diyelim. Bir X M L dosyası oluşturalım. Bunu buraya atalım. Eğer böyle X M L dosyasından veri çekmek istiyorsak ne yapacağız? O zaman da yapacağımız şey şuydu. X M L deyip simple X M L load file yazıp new nokta X M L yazmamız yeterliydi arkadaşlar. Ama biz şu anda string olarak bulduğumuz için, yani yazdığımız için bunu kullanacağız. Tamam, yaptık. Şimdi e, bize ne lazım? Bakıyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir print yapıp X M L'in içerisinde ne var? Onu bir kontrol edelim. Çalıştıralım. Bakın. Şöyle kaynağını görüntüleyelim. Sıfırıncı element geldi. E, sıfırıncı obje geldi ve birinci obje geldi. Ama bunların başı user olarak geldi. User'ın array olarak geldi. Şimdi Ne yapacağız? Bunları listelemek için ne yapacağız? Şu şekilde bir e, listeleme işlemi yapacağız. Diyeceğiz ki echo X M L X M L diyeceğiz. Daha sonra biz neyi alacağız? User'ın içerisindeki sıfırı alacağız. Daha sonra buradan neyi alacağız? I D'yi alacağız. Şimdi çalıştıralım bunu. Bakın bir yazdı. I D'sini aldım çünkü. İsim dersem bakın isim dememiştik çünkü burada name demiştik. O yüzden ekrana bir şey bastırmadı. Name dersek Mert yazdığını görebiliriz. Peki e, ikinci kullanıcının ama aslında birinci sıradaki kullanıcının bilgilerini almak istersek buraya da e, bir yazmamız yeterli. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, X M L dokümanımızdaki veya stringimizdeki tüm verileri bir diziye atarak okumak istersek ne yapacağız? Bunun için şöyle bir yapı kullanacağız. For each diyeceğiz. X M L deyip xpage'i kullanacağız. Xpage metodunu kullanacağız. Ve slash koyup tekrar koyup ne yapacağız? Nereye almak istiyorduk? User almak istiyoruz. Sonra as deyip user diyeceğiz. Daha sonra şimdi ne yapacağız? Echo user deyip isim yazacağız. Bakalım. Sürekli isim yazıyorum. Name yazmam gerekiyor. Bakın Mert'le Ahmet yazdığını gördük. Yani arkadaşlar bu şekilde e, biz gelen bir X M L dosyasını e, bu şekilde parçalayabiliyoruz. Bu şekilde bir kullanım yapabiliyoruz. E, siz de eğer X M L ile çalışacaksanız e, P H P'nin kendi sayfasındaki kullanımına bakabilirsiniz. Ancak genel anlamda kullanımı bu şekilde. Hatta şunu da gösterelim. Bakın şunu kapatayım ve şunu açayım. Simple X M L load file'ın kullanımını görelim. Bakın değişen bir şey yok. Yani simple e, X M L e, load file ile de new nokta X M L dosyasındaki verileri çektim. Gördüğünüz üzere bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.